Geçen Ekim ayında hortum oldu.
Seralarımız yıkıldı.
Allah'ın verdiği bir afet.
Bir gecede oldu. Büyük bir felaket geldi. Seramız komple yerle bir oldu.
Bir gün sonra yerinde tespitlere geldik.
Geldiler, tutanaklarını tuttular, yardımlarını esirgemezdiler. Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok teşekkür ederiz.
Belediye ekipleri geldi, Allah razı olsun. Hepsi kontrol etti. Yollarımız sıkıntıydı, yollarımızı da yaptılar.
Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi yardımını esirgemedi. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza.
Böyle bir şey görülmemişti yani.
Laftadır diye duyuldu ama ben umutluydum başkanımızın sahip çıkacağını bize.
Yaklaşık 14 tane çiftçimiz bu doğal afetten zarar görmüştü. Zarar gören her çiftçi arkadaşımıza bugün sera naylonu yardımında bulunduk.
Hasar tespiti yapıldı.
Gereken tutanakları tuttular ve şimdi de yardımcı oldular. Allah razı olsun.
Şu anda da desteğimizi alıyoruz.
Daha önce oldu tabii ki de yani böyle bir belediyeden bir şeyimiz görmedik.
Toplamda 20 bin metrekarelik bir sera naylonu yardımında bulunduk.
Alma gücümüz yoktu zaten, alamayacaktık. Çok çok teşekkür ederim.
Sağ olsun Muhittin Başkan ilk günde ekibini tamamen gönderdi ve tutanaklarını tuttular ve bugün de yardımlarını yaptılar.
Yarası canlı sarıldı gibi oluyor. Sarılmadı mı da unutuldu gibi oluyor. Unutulmamış. İyi ki.
Sağ olsun bizi unutmamışlar. Ellerine geldiği kadar destek yaptılar.
Başkanımız unutmadı. Allah razı olsun kendilerinden.
Öyle insanları Allah başımızdan eksik etmesin.
Teşekkür ederiz canı gönülden başkanımıza.
Antalya için çalışıyoruz.